Herkese merhabalar. İkinci sınıflar için bölme işlemi problemleriyle alakalı bir testimiz var. Bunları beraber çözmek istedim sizlerle. Hemen birinci sorudan başlayalım. Böyle problemlerle karşılaşırsak nasıl cevaplar vereceğiz onu öğrenelim. Yukarıdaki sayı doğrusu için aşağıdakilerden kaç tanesi doğrudur demiş. Şimdi bir sayı doğrumuz var, bakalım. Ve bu sayı doğrusunda 0'dan 14'e kadar sayılar var. 14'ten geri geri geldiğimizi görüyoruz. Bakın oklar geri geri gidiyor, ileri gitmiyor. Buradan bunu anlıyorum. O zaman şimdi 14'ü bir yazalım. 2 tane geri gelmiş. 13, 12. Aslında 2 geri gelmiş. Yani geri gelmek ne demek matematikte? Çıkarma işlemi. 14'ten 2'yi çıkarmamızı istemiş. Kaç bulmuşuz? 12. Şimdi 12'den 2 geri daha gelmiş. 12'den 2'yi daha çıkarıyorum. Ne olmuş? 10. 10'dan 2 daha geri gelmiş. O zaman 10'dan 2'yi çıkarmışız. Kaç olmuş? 8. 8'den 2 daha geri gelmiş. Kaç kalmış? 6. Şimdi 6'dan yine 2 geri gelmiş. Kaç bulduk? 4. 4'ten de 2 geri gelmiş. Kaç kalmış? 2. Ve son olarak 2'den de 2 geri gelmiş. Cevabımız 0 olmuş. Yani bu işlem sıfırlanana kadar devam etmiş. Bir şey hatırlattı mı size? Bölme işleminde tekrarlanan çıkarma vardır. Yani tekrarlı çıkarmanın kısa yoludur aslında bölme işlemi. Bunu görmüştük başlangıçta. O zaman bakın buradaki hangi bölme işlemi var? 14'ü 2'ye bölmüşüz. İlk sayımız bölünen sayıydı. Kaça bölmüşüz? Hemen buradan anlaşılıyor. 2'ye bölmüşüz hep. Ve kaç bulmuşuz? Kaç kere bu işlem yapıldıysa sonuç o olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kere bu işlem gerçekleşmiş. Demek ki cevabımız 7 olmuş. Şimdi bakalım sonuçlarımıza. 14'ü 2'ye bölmüşüz, 7 bulmuşuz. Evet, biz onu yapmıştık. Doğru. 14'ü 7'ye bölmüşüz, 2 bulmuş. Olmaz. Tam tersini yapmış. Yanlış. 14 varlık ikişerli 7 grup oluşturmuş. Doğru diyoruz buna. 14 tane varlığımız var. Ve bu 2, 2, 2, 2 grup oluşturmuş. Bakın ikişer ikişer bölmüşüz aslında biz bu sayı doğrusunu. O zaman bu da doğru. 14 varlık 7'şerli 2 grup oluşturmuş. Hayır, 7, 7 gitmedik biz, 2, 2 gittik. O zaman bu da yanlış diyeceğiz. Kaç tanesi doğru? 1, 2 tanesi doğru. Cevabımız A şıkkı olacak. İkinci sorumuza bakalım. Yandaki bölme işleminde verilenlere göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi 36'yı 4'e bölmüş, 9 bulmuş. Doğru mu? Doğru. 4'er 4'er sayarsak 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36. Gördüğünüz gibi 9 buluyoruz.
Zaten 4 ile 9'u çarptığımda da 36 olduğunu biliyorum. Şimdi hangisi doğrudur? Bölünen sayı 36. Evet. Bölünen sayı her zaman bölme işleminde başta olur ve en büyük sayıdır. Doğru. Bölen 9'dur. Hayır. 36'yı 4'e bölmüşüz. Yani 36'yı bölen sayı aslında 4'tür. O zaman yanlış olan bu. Bölüm de 4 demiş. Hayır. Bölüm 4 değil. Tam tersi 9 olacak. Bu da yanlış. O zaman cevabımız A şıkkı olacak. Hemen devam edelim sorularımıza. Aşağıdaki bölme işlemlerinden hangisi yanlıştır demiş. 12'yi 3'e bölmüş ve 4 bulmuş. Nereden anlayacağız arkadaşlar? Bakın 3 ile 4'ü çarparsanız bunu elde edebilirsiniz. Ya da 3'e 3'er sayın 12'de durun. 3, 6, 9, 12. Gördüğümüz gibi cevabımız 4. 3 kere 4 de 12. O zaman bu doğru. Şimdi 15'i 5'e böleceğim. Acaba 4 olacak mı? 5'er 5'er sayacağım. 15'te duracağım. 5, 10, 15. Cevabımız 3 olması gerekirken o 4 yapmış. Zaten 5 kere 4 de 20 yapıyor. O yüzden yanlış olan cevabımız bu. Yine burada 25'i 5'e bölersem 5 olur. Zaten 5 çarpı 5 de 25 yapıyor. Doğru olan burası, yanlış cevabımız B şıkkı olacak. Şimdi hızımızı kesmeden devam edelim. Dördüncü sorumuzdan aşağıdaki bölme işlemlerinden hangisi doğru yapılmıştır demiş. 45'i 5'e bölersem 9 olur mu? Nereden anlayacağım? Şu iki sayıyı çarparsanız arkadaşlar 45'i veriyorsa bu sonuç doğrudur. 9 kere 5 evet 45 eder. O yüzden A şıkkı doğru. 30'u 3'e bölersem 1 bulmuş. Çok yanlış. Bu şu demektir. Bakın 30'un içinde 3 bir tanecik mi var? Mümkün mü bu sizce? O zaman bu zaten yanlış. 12'nin içinde 2 7 tane mi var? Yani 7 kere 2 14 bir kere. Bu ikisini çarptığımızda 14 buluyorum. İkişer ikişer saysam da 12 bulmuyorum. Yanlış cevabımız bu ikisi. Doğru cevabımız A şıkkı olacak. Aşağıdaki bölme işlemlerinden hangisi doğru yapılmıştır? 20'yi 2'ye bölersem 1 bulmam. Çünkü 20'nin içinde 2 bir tanecik olamaz, değil mi? Kaç olacaktı cevabımız? 20'yi 2'ye bölersem 2'nin içinde 2 bir kere var. 1 kere 2 2 diyecektik. 0'ın içinde 2 yok deyip bitirecektik. Cevabımız 10 olacaktır. A şıkkı yanlış. Gelelim B'ye. 40 5'e bölünürse 7 mi olur acaba? 40'ın içinde 5 kaç tane vardır? Şu ikisini çarpsak da buluruz. 7 kere 5 35 yapar ama bu 40 demiş. Yanlış. Beşer beşer sayarak 40'ta da durduğunuzda da görmüş olursunuz. Gelelim buna. 30'da 36'nın içinde 4 9 kere mi var? Evet doğru, 9 kere var. 9 kere 4 de zaten 36 yapıyor. Cevabımız C şıkkı olacak. Ve son sorumuzdayız.
Aşağıdaki işlemlerden kaç tanesinin sonucu 8 değildir? 8 değil, 8 olmayacak. Şimdi 8 çarpı 1 8'dir. Çünkü ne demiştik? Bir çarpmada etkisiz elemandı. O yüzden bunun cevabı 8. 4 artı 4, yine 4 ile 4 toplarsam 8'dir. 8 artı 0, 0'ın toplamada bir etkisi yoktu. O yüzden cevabımız yine 8. 8 çarpı 0, bakın 0'da bir şeyi çarptığımız zaman yutan eleman olduğu için her şeyi yutuyordu ve cevabı sıfırlıyordu. O zaman hangisinin, kaç tanesinin sonucu 8 değildir? Bir tanesinin sonucu 8 değildir olur. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bir bölme işleminde bölen 5. Bakın bunların yerlerini yazalım biz şimdi. Burası bölen sayıydı. Buraya 5 yazıyorum. Bölüm 3. Burası da bölümdü. Bölünen sayı kaçtır demiş. Şimdi bölünen sayı burada olur arkadaşlar. Ve en büyük sayı olur demiştim. Bu onu bölen sayı. Bu da bölüm. Ne demiştik biz? Bunun içinde bundan kaç tane var deyip buraya yazıyorduk. Bu ikisini çarpıp bunun altına yazıyorduk. Demek ki bölüneni bulmam için bu ikisini çarpıp buraya yazıyorum ya. Çarpmam gerekiyor 5 ile 3'ü. O zaman 5 çarpı 3 15. Yani bölünenim 15 olacak. İşte bu kadar. Bölünen sayıyı bulmak için bölen ve bölümü çarpıyoruz. Unutmuyoruz burayı. 5 sayısının kaç katı 15 eder? Sorusunun çözümü aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi biz önce bildiğimiz gibi yapalım. 5 sayısını kaç katı diyor? Bilmiyorum ki. Katı demek çarpma demek ama kaç katı olduğunu bilmediğim için kutu koydum. 15 eder. Bakıyorum bir çarpma işlemi. Çarpma işleminde bir bilinmeyen var. O zaman otomatik olarak bölme işlemi yapıyorum. Tam tersini. 15'i 5'e bölersem kaç bulurum? 5, 10, 15. 3 bulurum. 3 kere 5, 15 diyorum. Yani bu şekilde bulabiliyorum. 15'i 5'e bölersem 3 bulabilirim. Evet, bu olur. 15'ten 5 çıkarırsam 10 bulurum. Ne alakası var değil mi arkadaşlar? Çok saçma. Bu olamaz. Bu da olur. Bakın 15'ten 5 çıkardım 10. 10'dan 5 çıkardım 5. 5'ten 5 çıkardım 0. Yani 15'in içinden hep 3 kere 5 çıkarmışım. Bakın 15'i 5'e bölmüşüm, 3 bulmuşum. İşte bu olabilir. Gelelim 9. sorumuza. Bakın bir bölme işlemi var. Bölünen sayı bilinmiyor. İlk baştaki sayıyı biz bölünen sayı diyoruz. Bu sayıyı böldüğümüz için. Bölüneni 3'e bölmüşüz, 4 bulmuşuz. Bölüneni bulmak için ne yapıyorduk arkadaşlar? Şu iki sayıyı çarpıyorduk. 4 ile 3'ü çarparsak bulacağız. 4 kere 3 12. O zaman bu cevabımız 12 olacak. Yine bir tane daha bölme işlemimiz var. Bölüneni bilmiyoruz. Bakın ilk sayı bu yine. Bölüneni bilmiyorsak ne yapıyoruz? İki sayıyı çarpıyoruz. 5 çarpı 2 10.
Ve bu ikisini toplamanı istemiş. Burası 12, burası 10. 12 ile 10'u toplarsak 22 yapar. Cevabımız A şıkkı olacak. Ve son sorumuz 10. sorudayız. Yine bir çarpma işlemi var. Çarpanlardan bir tanesini bilmiyoruz. Çok basit. Çarpanlardan birini bilmiyorsan çarpma işleminde bölme işlemi yap. Tam tersini. 20'yi 5'e bölersen burayı bulacaksın. 20'yi 5'e bölüyorum. 5, 10, 15, 20. 4 kere var. Bakın 4 kere 5, 20. Buradaki kutucuğu bulmuş olduğum burası 4. Şimdi o zaman burası 4 ise buraya da 4 yazabilirim ben. 4 kere 2, 4, 8. 8 buldum. İşte üçgen kaçtır demişti zaten. Üçgeni 8 bulduk. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.